Gözlüklerimiz var. Ee, burada teknolojiyle
Bilgisayar ortamında hayal ettiğiniz ya da burada eğitim gören öğrencilerin hayal ettiğiniz tasarımını
Breadboardlar ya da işte normal lehimlerle falan
Geldiniz, şeref verdiniz.
Ben şöyle söylüyorum her seferinde. Sizin evlatlarınız, yani bunu samimiyetle inanmanızı rica ediyorum. Burada bir evladımızı, bir çocuğumuzu, bir kardeşimizi gördüğümüz zaman inanın kendi evladımı görmüş kadar heyecanlanıyorum. Onun için sizlere de bu verdiğiniz emekten dolayı, çocuklarımıza yaşattığınız bu özgüvenden dolayı Cumhuriyet kenti Balıkesir'e, Kuvayi Milliye kenti Balıkesir'e bu evlatlarımızı daha ileriye taşımak için verdiğiniz destek için hepinize teşekkür ederim. Ben evlatlarımızı buradan tebrik ediyorum. Ve hepsine buradan sizlerle birlikte büyük bir alkış rica ediyorum. Hepsine. Bu, bu kardeşlerimize, çocuklarımızın yanında olup aynen daire başkanımın da söylediği gibi onlara bu özgüveni verip yanında olup desteklediğiniz için de sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, çocuklarımıza kuvvetli bir alkış istiyoruz değerli ailelerimizden.